Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Kahvaltı hazırlıklarıyla başlıyoruz bugün. Kahvaltıda yalancı su böreğini yapıyorum. Bu sefer çekmedim çünkü siz zaten artık biliyorsunuz benim tarifimi. Daha önce çok defa gösterdim. Böyle kat kat güzel bir yalancı su böreği oluyor. Şöyle hemen altını kıstım. Artık o pişe dursun. Ben de yavaş yavaş kahvaltı hazırlıklarına geçeyim diyorum. Haydi siz de şöyle bir kendinize gelin. Başlayalım sizinle birlikte güne. Evet, bu tarafı pişti. Hemen şöyle bir ters çevirdim. Artık bu tarafını da pişiriyorum. E, diğer tarafını pişirirken kapağı kapalı pişmiştim ki böyle içte güzel güzel pişsin, kabarsın yukarıya doğru diye. Kabardı da gerçekten maşallah. E, şimdi artık kapağını kapatmıyorum. E, şöyle birazcık da çıtır olsun istiyorum çünkü. Evet, hemen çıktı sıcağı sıcağına. Börekler hazır. <laughs> Hazırladım bile ben. Ee, şu anda gerçekten kokusu da harika görünüyor. İnanın su böreğinden de dedim ya farksız olmuyor. Tabii ki su böreğinin yeri ayrıdır her zaman ama bu da böyle çok pratik, çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi o hazır. Şöyle birazcık da ilk sıcağı çıksın. Ben hemen masayı hazırlamaya geçiyorum. Evet, kahvaltı masamız hazır elhamdülillah. Şöyle hemen sizlere çekmek istiyorum, göstermek istiyorum. Böreğimiz gerçekten çok güzel oldu. Anladığınız üzere buradan bir kişi tadına bakmış. O ben olabilirim. <laughs> Hemen şöyle bir tadım testi yaptım. Masamız hazır. Çaylarımızı da dolduracağım. Artık kahvaltıya biz geçebiliriz. Eğer sizler de kahvaltı masalarında beni izliyorsanız afiyet, şifalar olsun. Rabbim evlerinize bol bereket, sağlık, huzur versin inşallah. Good morning. Kahvaltı bitti. Çok şükür elhamdülillah diyorum. Şimdi bir kahve keyfine geçtim. Onu da yaptık. <laughs> Ceren Hanım sen ne yapıyorsun orada?
Ben de burada <laughs> şey,
Keyif peşindesin bakıyorum da. <laughs>
evet, keyif peşindeyim. Televizyonu aldım. Elime elime yalnız izliyorum.
Tamam, izle kızım benim. Hak ediyorsun. Ama sonra yine derslere devam.
Zaten ödevlerim bitti. Şimdi sadece kağıt ödevi var. Gerçekten saydım. Bir ödevden doksan dokuz tane ödev çıkar mı ya?
<laughs> Evet, bugün bana öyle diyor. Bir ödevden doksan dokuz tane ödev. Nasıl ol-, oldu o ya? Nasıl doksan dokuz ödev?
Bakın şimdi <laughs> burada da çoraplarımı çıkardım. İz olmuştu bakın.
Tamam.
Şimdi bir tane kağıt verdi öğretmen okuldayken. Ve üstüne ne yazmış biliyor musun? Ee, Türkçe, Türkçe defterinize şu soruları yazın cevaplayın. Matematik defterinize şu soruları yazın cevaplayın. Fen bilimleri atölyemden yüz kırk bir, yüz kırk iki.
Da anladık tamam. Ha, evet, bayağı varmış yani.
Böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey var orada.
<laughs> Anladım tatlım. Bu da seni bayağı yormuş.
Öğretmen öyle. Öğretmen öyle verince ben de gıcık oluyorum ya. <laughs> Üç gündür aynı şey veriyor.
Ama olsun, senin iyiliğin için veriyor tatlım. Siz yoksa bayağı geri kaldınız bu derslerden. Toparlamaya çalışıyor.
Ay bir şey değil mi? Ben gayet iyiyim. Sınıf demiyorum, okul en iyisiyim.
Oo maşallah, bu özgüvene bak sen, bu özgüvene.
Yemin ederim.
<laughs> Aferin benim güzeller güzeli kızıma maşallah. Şöyle orkidelerimin yanına gidiyorum. Bakar mısınız ne güzel açmaya da başladılar. Ya yerim ben sizi maşallah sübhanallah.
Ben onları her gün suluyorum.
Burada bayağı büyük. E, yalnız orkideler her gün sulanmayı sevmiyor. Sakın benden izinsiz gizli gizli sulama işine geçme. Ah bir de bugün ne öğrendim? Benim yanlış yaptığım şeylerden bir tanesi. Lütfen siz yapmayın. Ya da bilmiyorum, belki bana yazdınız, ben mi görmedim? Mutlaka içinizde bana bunu yazanlar olmuştur arkadaşlar. Şimdi bugün öğrendiğim bir şey. Aslında ay neydi bunun adı? Ha, aloe vera.
Aloe vera.
<laughs> Aloe vera çok fazla e, suyu sevmezmiş. Hatta on beş günde bir falan verilmesi gerekiyormuş. Çok da verilmemesi gerekiyormuş.
Anne bak.
Evet anneciğim, gösterdim onu, kapı çalıyor.
Ben bakıyorum.
E, ben bilemediğim için bayağı sulamışım. Aslında çok sulamamak gerekiyormuş. on beş günde bir az bir su yeterliymiş onun için. Öğrenmiş olduk. Yalnız bu susamış bu sefer. Çünkü uçları sararmaya başlamış. Bunun sularını bakarız. Bir de yalnız camların kirini görmeyin. Vallahi yağmurdan, çamurdan bir türlü fırsat bulup onunla ilgilenemedim. Bakar mısınız? Dikenlerden bile çiçekler açtıran Rabbim. Sana şükürler olsun diyorum. Şu güzelliğe bakın ya. Ya ne diyeyim ben? Allah'ım gerçekten Allah'ım sana binlerce kere şükürler olsun maşallah. O tarafa doğru dönüyor. Ben de hiç bu tarafa çevirmiyorum ki demek ki o tarafı sevmiş. Artık balkonun da yeniden çiçeklenip e, bahara hazırlanması gerekiyor.
Bir şey.
Bence yavaş yavaş. Şöyle şuralara da kırlentler falan almayı düşünüyorum. E, tabii ki e, daha karar veremedim renklerini. O yüzden bekliyor. Sen ne yapıyorsun, oraya çıktın?
<laughs> Bir şey bir şey diyebilir miyim?
Üşüyeceksin.
Şu e, kaktüs var ya az önce gösterdi.
Hı hı.
O kaktüsü normal çok sulamıyoruz.
Ha, evet.
E, sen suluyor musun?
Ben suluyormuşum. Su, sen de mi suluyorsun?
Ben sulamıyorum.
Tamam sen sulama. Tamam anneciğim. Sakın benim arkamdan çiçeklere sen de su verme.
Tamam. O o ben de şaşırdım öyle. Nasıl çiçek açtı bu dedim.
Evet çok güzelmiş. Hadi baban geldi, kapıyı açalım.
Hadi uy.
Hadi bakalım, ben de mutfağa gireceğim şimdi zaten yavaş yavaş <laughs> yemek hazırlıklarına.
Geldim. Kim o?
Evet, hemen mutfağa girdim. Akşam yemeği hazırlıkları için et sote yapacağım bugün. Hatta kavurma bile yapabilirim. Böyle kasaptan aldık. Ee, çok güzel pişiyor bu et. Eşimin her zaman aldığı. Yalnız e, kuyruk yağı da istemiş eşim ve kuyruk yağını bu şekilde yapıyorlarmış. Demek ki böyle, hmm, evet demek ki böyle daha çabuk eriyor o zaman ki böyle tercih ediyorlar.
Kıyma şeklini çekmişler. Evet.
Yani ben ilk defa gördüm. Genellikle aldığımızda doğranmış bir şekilde geliyordu aynı Bu et gibi. Şimdi bu sefer böyle geldi. Şöyle birazcık kuyruk yağını eriteceğim. Sonrasında etleri ekleyeceğim. Muhtemelen ya o soracağım şimdi bizimkilere, kavurma mı, sote mi? Kavurma mı, sote mi? Hangisini isterlerse o şekilde yapacağım. Evet, kuyruk yağımız gördüğünüz gibi eridi ve bu hale geldi. Gerçekten bu şekilde yapmak mantıklıymış. Şu anda onu da <laughs> öğrenmiş oldum ben. Bir dahaki sefere artık böyle tercih ederim. Şimdi hemen etimizi ekliyorum. Karıştırmaya devam. Evet, etlerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle kendi suyuyla devam ederken bir tanecik soğanı gördüğünüz gibi bu şekilde ekledim içerisine. Birlikte pişecekler. Elifçilerini de duyuyorsunuzdur herhalde içeride şarkılarını, türkülerini. Bu arada yemeğimi bir taraftan yapmaya devam ediyorken bir taraftan da arkadaşlar sizlerle paylaşmak istediğim bir bilgi var. Çok önemli, gerçekten çok değerli de bir bilgi aynı zamanda. Kolajen biliyorsunuz saçımızdan tırnağımıza kadar vücudumuz için çok ama çok özel ve çok önemlidir. Herkesin özellikle de otuz yaşından sonra mutlaka kolajen kullanmasını ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü artık vücudumuzda kolajen eksiklikleri başlıyor ve bunu da maalesef başka hiçbir şeyle takviye etmemiz, yani bu derece takviye etmemiz kolay olmuyor. Ben kullanmaya başladıktan sonra değiştiği, değişen şeylerden bahsetmek istiyorum. Avuç avuç dökülen saçlarım artık şükürler olsun ki dökülmüyor. Ama şampuanımı da yine farmasinin keratin bakım şampuanıyla değiştirdim. Artık sürekli olarak onu kullanıyorum ve kolajenimi asla e, hiç ekle, unutmadan her gün alıyorum. Şükürler olsun ki ben faydasını gördüm. Ben faydasını gördüysem sizlerle de ısrarla da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Adım Zübeyde ise kendimden bu kadar eminim. Bana teşekkür edeceksiniz. Kolajen kullanmaya başladıktan sonra saç dökülme sorunlarınız azalacak. E, vücudunuzdaki dinçlik, dirilik artacak. Biliyorsunuz belli bir yaştan sonra vücudumuz kırışmaya başlar. Onların ne kadar gittiğini fark edeceksiniz. Birçok şey hayatınızda değişecek. Şimdi ben saymaya bir başlarsam tamam daha yeter dersiniz oradan. O yüzden ama tabii ki kolajenin kullanmadan önce eğer vücudunuzda e, tümör, büyüyen bir ur vesaire gibi çok özel ciddi rahatsızlıklarınız varsa doktorunuza danışmalısınız. Onun haricinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, normalde piyasa fiyatından çok daha uygun. Üye olduğunuzda da geliş fiyatını alıyorsunuz. Bunu da bilgi olarak vereyim istedim. Şimdi ben içiyorken belki içinizde unutanlar varsa hadi alın kolajenlerinizi hanımlar. Evet, etimiz neredeyse hazır. Sadece kekik ekleyeceğim ve pişti. Kalite kontrol yapıldı. Ee, şimdi bu et kavurmayı görünce aklıma Bingöl geldi ve biz de böyle yol üzeri memlekete giderken mutlaka Kömürhan kavurma vardır Elazığ'da, bilenler bilir. Ee, orada her gidiş ve dönüşümüzde mutlaka yerdik. Eşim de az önce tadına baktı. Ta dedi oralara gittim Zübeyde dedi. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında oradaydık biz. Buradan da oraya selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Evet, artık hazırız. Söylediğim gibi kekimiz, kekiğimizi dökeceğiz. Biliyorsunuz püf noktalarından daha önce de çok defa bahsettim. Sadece yapmanız gereken o köpüklerini toplamak ve eti ilk önce yüksek ateşte, sonra kısık ateşte ve en son tuzunu eklerseniz gerçekten çok güzel ve kasabınızda gerçekten kavurmalık et, sotelik et diye o şekilde et alın arkadaşlar. Yanlış et de bizi maalesef bazen hüsrana uğratabiliyor. Evet, <laughs> bilin bakalım neredeyim dermişim. Siz tahmin ettiniz aslında nerede olduğumu. Ee, biliyorsunuz daha önce bu evi şöyle bir göstermiştim. Daha inşaat halindeydi. Ee, henüz çok bir şeyler belli değildi. Canım arkadaşım Ülkü var biliyorsunuz. Ee, o bu evi aldı. Allah güle güle oturmak nasip etsin. İçini de kafasına göre çok güzel bir şekilde dizayn etti. İnanın ben de bittikten sonra yeni gördüm. Dedi ki burada da satılık daireler var. Gel Zübeyde bir bak istersen dedi. Çok güzel oldu. Bana da zaten fotoğraf atmıştı. Ben kendim bakarken diğer dairelere de bakacağım şimdi. Sizlere de yine çekmek istiyorum. Biliyorum siz de seviyorsunuz. Hemen kapıdan içeri giriyorsunuz. Dubleks bir daire arkadaşlar burası. Şöyle burada bir tane lavabosu var. Burada misafirleri için, gelecek olan misafir için ayrılmış bir yatak odası. Gerçekten <laughs> bizim hepimizin ihtiyacı olan değil mi? Çünkü gelen misafir mecburen salonda yatmak zorunda kalıyor ya da boş bir oda varsa. Ama Ülkü'nün odası çok fazla olduğu için bu evde burayı gelecek olan yatılı misafirlerine ayırmış. Çok da güzel olmuş. Ben çok beğendim. Her şey çok detaylı bir şekilde de düşünülmüş. Renkler zaten çok tatlı. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan geçelim. Burası Ülkücüğümün güzel kızının odası. Herkes kafasına göre odalarında değişiklik yapmış, dizayn yapmış ve çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Ülkü'nün çok tatlı kızı var. <laughs> Tam da onun naifliğine yakışmış bu oda diyorum. Şöyle göstereyim. Bu yatak örtüsü English Home'da biliyorsunuz var. Ben de alacağım Elif Ceren'e bir tane. Çok da kullanışlı oluyor. Şimdi buradan çıkalım. Yavaş yavaş ışıkları da yaktığımız ışıkları kapatarak gidelim. <laughs> Elektrik tasarrufuna dikkat ederek. Şimdi nereye gidiyoruz? Şöyle şuradan size bir şey göstermek istiyorum. Duplex'e çıkıyoruz ve bakın bunun merdivenleri çok güzel ama bu merdivenler böyle değildi. Ülkü kırdırdı ve daha geniş bir şekilde yaptırdı. Buraya da yine çok güzel bir şekilde de ayakkabılık, işte vestiyer. Onu düşünülmüş. Şurayı da göstereyim. Bu eve geldiğimde Ülkü'yle şey konuşmuştuk ya, bura ne olur, nasıl yapılır falan, oraya ne düşünülür diye. Tabii ki benim iç mimar gibi düşünceli olan arkadaşım her şeyi yine kafasına göre <laughs> dizayn etmiş ve çok şık bir şey çıkmış ortaya. Işıklar yanarak gidiyor. E, duvarların içindeki simleri fark etmişsinizdir herhalde. Boyanın içerisine sim atılmış ve çok güzel olmuş. Şöyle merdiveni çıktım.
Burası da böyle oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Çok şık bir duruşu var. Burayı da böyle değerlendirmiş. Merdivenin içinden doğru gelen şeyi. Şimdi biraz bu tarafa doğru geçelim. Buraya çok detaya girmeyeceğim. Burası çok şık, çok güzel bir yatak odası. Burada bir ebeveyn banyosu var. Yine. Burası da arkadaşımın giyinme odası. Giyinme odasına da çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama gerçekten çok güzel düşünülmüş bir giyinme odası olmuş. Ben çok <laughs> beğendim. Allah her birimize nasip etsin inşallah diyorum. Ve hemen arkasından da şöyle gelin size şu güzel koridoru göstermek istiyorum. Ee, yukarıdaki, şimdi Ülkü'ye sorarım onun isminin ne olduğunu, ne olarak yaptırdıklarını. Çok güzel olmuş. Ve <laughs> burada ışıklar kendiliğinden yanıp sönüyor. O da çok güzel. Boyanın rengini bilmiyorum ama sorar öğrenirim. Rengi de çok güzel olmuş ve bu çıta gerçekten eve harika, asil bir hava veriyor. Ve diğer taraflara doğru yavaş yavaş yürüyelim bakalım. Şimdi ben <laughs> bir küçük düzeltme yapıyorum. Ülkü dedi ki ben merdiveni kırdırmadım dedi. <laughs> Merdivenin rengi ahşap rengiydi. Beyaza boyattım. Ya dedim. O zaman dar gelmişti bana renginden dolayı demek ki. Kırdırma yokmuş. Orayı tamamen ben uydurdum. <laughs> Çünkü bana daha geniş ve ferah geldi. Çünkü evin içine bir sürü inşaat falan girince dedim herhalde burası bu kadar geniş değildi. Nasıl genişledi? Bundan genişlemiştir diye düşündüm. Ve kendimce hemen bir fikir ürettim. Ama işin aslı öyle değilmiş. Burada bir tane daha oda var. Ama burada ders çalışan bir kızımız var. Online canlı derste. O yüzden hiç rahatsızlık vermiyoruz. Ee, burada da yine bir ebeveyn banyosu. Her odada neredeyse bir banyo var <laughs> maşallah. Bu da onlardan bir tanesi ve en güzel taraf, en güzel manzaraya geçelim mi birlikte? Hadi geçelim. Evet, burası da evimizin güzel salonu. Gerçekten hayran kaldım, itiraf ediyorum. Mobilyayı da çok beğendim. Her şeyini çok şık ve asil buldum. Yani bu evi inşaat ve kaba halinde görmeseydim asla <laughs> inanamazdım. Gördüm, kendim bizzat yaşadığım için söylüyorum. Her yerde terası, her yerde balkonu olan çok güzel bir daire ve manzarasını göstereceğim size birazdan. Durun durun. Hayran kalacağınızdan eminim. Arkadaşım diye söylemiyorum ama çok zevklidir. Gerçekten her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüş. Yani hakkını vermek lazım güzel olan şeylerinde. Buraya böyle yine duvar gri olmuş ama farkındaysanız böyle çıtalarla falan da güzelleştirmiş.
Şöyle şu köşeyi gösterelim. Evi tam çekmeye çalışıyorum ki tam böyle konsept halini size gösterebilmek için. Çünkü ben ev turlarını izlerken ya diyorum şöyle tam geniş açıdan alsa da tam net gösterse bana falan diye. O yüzden ben ona dikkat ediyorum şimdi. Evet. Şimdi burada ne var yine? Tabii ki teras. Bakmayın bugün orada yağmurlu, kapalı. Yoksa burası çok güzel oluyor. Deniz ayağının altında. Deniz manzarası harika. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Burada bazen gemiler, tekneler falan geçiyor. O da çok güzel. Ee, buranın şu anda üstü kapalı olmadığı için böyle kullanıyor ama üstünü kapattıracak Ülkü balkonun. Ee, kapattırdıktan sonra buraya çok güzel bir oturma grubu yapılacak. Daha güzel olacak çünkü orada da yağmur bitmediği için buraya gelecek olan mobilyaya da gerçekten yazık olur. Ve de onu sürekli toplaması gerek ama bu ahşaba hiçbir şey olmadığı için. Burada. Evet, saklama alanı dolunca benim telefon otomatik gitti. Şimdi tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum ve şu mobilyanın da güzelliğini göstermek istiyorum. Çok şık, çok beğendim. Dokunmayın, el izi yapmasın. Burada yine çok şık bir yemek masası. Herhalde şu anda evinde robotu olmayan insanlardan bir tanesi olarak neslim tükenmek üzere. Ben başkalarını da görünce mutlu oluyorum, seviniyorum. Evet, bir işe yarıyor, çok güzel ama ben bir türlü gerçekten gerekli olup olmadığı konusunda netleşemedim. Yani tam evet, mesela eşim diyor alalım hani kolaylık olur. Ama ben evde biliyorsunuz ki <laughs> böyle çok şey çalışmayı sevmiyorum. Hemen bir anda hop olsun bitsin. Şimdi robot süpürecek, o bekleyeceğim onu, bunları kaldıracağım ayağa falan, ev yine karışacak. Aslında bir arkadaşım da şöyle söyledi. Evden çıkarken topla, sen gelene kadar tertemiz etsin. Sadece o mantık hoşuma gitti. Evet, çıkarken bırak, kendi kendine gelene kadar süpürsün. O mantıklı. Ve burası da mutfağımız. Yine mutfakta da bir terasımız var <laughs> gördüğünüz gibi. Mutfakta çok güzel ve bu mutfakta sonradan yapıldı. Böyle değildi aslında. Ülkü kendisi çizdirdi ve bu şekilde çok şık bir, kullanışlı bir mutfak. Hatta Ülkü'nün mutfağı oldu. Allah güle güle güzel günlerde oturmak huzur içinde nasip etsin inşallah canım arkadaşıma ve isteyen herkese de Rabbim ev sahibi olmayı nasip etsin diyorum. Şöyle göstereyim. Bugünkü ev turumuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi son günlerde çok güzel ev turları çıkıyor. <laughs> İnşallah yine sizlerle böyle çıktıkça da paylaşacağım. Kendi bakacağım evleri de sonradan göstereceğim.
Evet, ev sahibimiz de güzel de bir hazırlık yapmış. Halbuki ben eve gezip, <laughs> ev, şöyle bir ev turu çekip, diğer dairelere bakıp bir kahvesini içip çıkacaktım ama arkadaşım hamarat olunca tabii ki yine döktürmüş yine. E bize de afiyetle yemek düşer o zaman. Evet, evimize geldik. Şimdi ben mutfağa tabii ki yemek işlerine girişeceğim ama girişmeden önce bakar mısınız burada ne güzel şeyler var. Bu güzel şeyler nereden gelmiş? Aydın Nazilli'den gelmiş. Eşime gelmiş. Eşimin arkadaşı getirmiş. Sağ olsun, vallahi Allah razı olsun. Kuru incir, kuru hurma, e, kuru üzüm ve fındık. E, çok güzeller. Daha önce biliyorsunuz biz de Aydın Didim'deydik zaten. Nazilli'yi falan da çok iyi biliriz. Gerçekten inciri harikadır. Onu da söyleyeyim. Ta oralardan gelmiş. Buradan da güzel memlekete selam, sevgi gönderiyorum. Ee, bir zamanlar altı yıl kadar <laughs> Didim'de kalmış biri olarak orayı gerçekten çok seviyorum ve çok özlüyorum. Şimdi bunların hepsinin tadına bakacağız tabii ki biz birazdan. Bu arada ben de sizlerle vedalaşmak istiyorum. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız benim kocaman YouTube ailem diyorum. Daha sık buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Yeni vloglarda buluşuruz. Hoşça kalın.